Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok istek oldu unboxing videoları yapın diye. Şimdi sizden gelenlerle alakalı bir video yapalım. Burada ismime özel bir fincan takımı. Değil mi? Al. Götür içeri. Apaya ver, koş.
Ver.
Burada bakalım bir mum. Ah, apaya ver.
Boş dura.
Bakalım burada. Al bunu apaya ver. Burada maviden bir parfüm. Bunu ver apaya, koş. Bir parfüm. <laughs> Oğlum bu taraftan ver. Buradan ver.
Annenin arkasından geç.
Buradan git. Buradan. Hı. Sonra şurada bir Kütahya porselen.
Öpeyim.
Den şöyle ikili bir kupa. Gümüş renk. Buraya koyduklarımı al, tamam mı Alpiş?
Mama.
Sana kurban olurum.
Mama.
Burada bir kaşkol. Şöyle. Al kuzum. Al. Burada bir kupa. Sanırım. Klasik. Evet. Ah, fincanmış. En iyi öğretmen Raşit Ertuğrul elbette ki. <laughs> Bunları al çocuğum. Bu arada çocuk işçi çalıştırmıyoruz arkadaşlar. O benim yeğenim. <laughs> O yüzden. <clears throat> Burada. Wow. Burada deri bir çanta. Gerçek bir deri kokusu var. Evet. Özel tasarım. Al yavrum. Şurada Ava'dan bir kazak. Şöyle kol detayları var.
Da. Da. Da.
Çanta.
Burada bir bere. Şöyle bir bere. Düz. Klasik. Al çocuğum.
Getir.
Burada şöyle siyah düz bir tişört basic. Evet. Burada çok güzel mavi bir sivit mi deniyor buna? Al. <clears throat> Ayrıca şöyle bir eşofman altı siyah düz. Al yavrum. Bir fincan takımı daha. Bir parfüm.
Ana.
Getir.
Koton'dan bakalım. Koton'dan bir atkı daha.
Şimdi Boyner'e geçtik.
Açma Alparslan, yavaş.
Bakalım. Boyner'den siyah klasik bir kazak.
İçine koy içine.
Fabrikadan. Ayrıca sağ olsunlar benim için şöyle bir kurabiye yapmışlar.
Hayır.
Ellerine sağlık. Ver çocuğum.
Anne, mama, mama.
Otur yerde orada koş.
Anne, aç, aç.
Apaçsın koş, apanın yanına götür.
Abla.
Şöyle bir kupa daha. Evet.
Um.
<laughs>
Yum, yum.
Burada.
Mama.
Wow, ikili bir tişört.
Abi.
Şöyle.
Yum, yum.
Twins. Şurada
Anne, stop, stop.
United Colors of Benetton'dan bir tişört daha. Wow. Çok sevdim bunu.
Wow.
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 Böyle. Wow.
Yeşil, yeşil.
Evet, yeşil. Yeşil kuşum. Wow. Bu arkadaşımın bana gönderdiği çikolata.
Wow. Wow.
Al kuzum.
Yeşil.
Yeşil, evet. Burada bir kazak daha var. Sevgili arkadaşlar.
Hı?
Şöyle.
Um.
Bunu da çok beğendim.
Abi.
Ne oldu? Burada klasik bir bardak. Raşit'in R'si.
Baba. Baba.
<laughs> Al babat. Burada. Bir açayım yavrum, sakin ol. Otur.
Çiçekleri de yaklaştır.
Buraya otur bakayım buraya. Wow.
Wow.
Bir idam mahkumunun son günü.
Anne, stop, stop, stop.
Victor Hugo. Al çocuğum.
Stop, stop.
Bende vardı. Neyse, gene okurum. Burada da bir ajanda. Çok hoşuma gitti.
Stop, stop.
Al.
Şöyle D S Damat'tan bir bakalım ne var.
Anne.
Aa, D S Damat'tan bir takım <laughs> elbise için
Ah.
Çekin çekin nasıl alsın?
bir kravat, bir mendil ve kol düğmeleri çok güzel görünüyor.
Mimi. D D D D
Şöyle göstereyim. Al. Al. Apaya ver koş.
D D D.
Onu göstermeyeceğim ya. Gerek yok ona. Wow, kırmızı bir kutuda. Yedin mi mamanı? Otur ya, otur, otur. Bakalım ne çıkacak. Şöyle bir kravat takımı daha.
Wow.
Wow. Ah. Koy oraya. Şöyle Boyner'den bir şey daha. Dökmeden ye.
Mama.
Wow.
Wow.
<laughs> Böyle kuş tüyü bir yelek.
Annem, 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 annem. Duş.
Kuş. Şöyle bir mister D I Y'dan.
Wow.
Wow. Ah, böyle bir çikolata koymuş sağ olsun.
Çok, çok.
Wow.
Anne, çok, çok.
Bir parfüm daha. Söyle wow de.
Ba.
<laughs> Böyle bir parfüm daha. Kaldı mı?
Anne, anne, mama, mama, mama.
Tamam, bu kadar.
Çok, anne, aç, aç.
Çiçeği göstermeye gerek yok arkadaşlar. Birkaç tane de çiçek geldi. Sağ olsun herkese.
Annem, aç, aç.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Anne, aç. Annem, anne.
Bir susar mısın?
Aç, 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 aç.
<laughs> Bir susar mısın? <laughs> Ver açayım.
<laughs> Çok.
Al eşek. Söyle eşek de.
Aç.
<laughs> Al kuzum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sürekli benden unboxing videoları istemiştiniz. Kutu, kutu açılım videoları. Böylelikle sizden gelenleri de açmış olduk. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. İyi günler.